Vardı. Bunlar kapılar açıktı.
Siz muhtar mısınız?
Ben muhtarım.
Durumu izah ederiz. Yani mevcutları hesap ettik, para istedik, evet.
Artık o işte ne gelirse adama. Ne gelirse yapacak bir şey yok.
Ya içeride de var.
Amin.
Mesela şunun kulak küpesine 215 201 tam da bağışı, evet.
Size alınır mı?
Saldırmış ya.
Kurt buradan girmiş. Şuradan girmiş.
Neredeydi bu hayvanlar? Şurada mı?
Bu hayvanlar burada şuraya gitmiş. Şurada şuraya böyle yaslamışlar. Böyle yaslanmışlar.
Hayvanlar bu açıkta mıydı?
Şimdi bu açıkta olan da vardı. Şurada da vardı. 3'ü çeyrek geçe ben geldim. İneğim hastaydı. İnek için ben buraya geldiğimde hiçbir şey yoktu. Yokladım, baktım ve ineğe baktım. Giderken köpekler ışık tuttum. Işıkta şurada evin önünde yatıyorlardı. Biri de harmandaydı. Harmanda olan şu parke taşları var ileride. Parke taşlarının ona doğru böyle döndü. Ben öyle bir kurt olacağını hiç sezmedim. Ondan sonra o gidişte yattım. Saat 6:30 gibi falan kalktım. Geldiğimde bir baktım ki buradan atlamış. Şu taht buradan atlamış. Ağların kapıları da açıktı. Buradan buraya şu koşuya kıstırmış. Bu koşuya kıstırdığında bütün böyle kırmış. Birini orada yemişti. Birini de tam şurada yemişti.
Ama benim burada daha tenha bak. Davar sürümü yatıyor benim. Yazık lan hayvanlara. Canlı canlı.
Diğerlerinde bütün yaralıydı. 15 tane içeride yaralım var canlı. Onları da İlhan Tellioğlu'yla birlikte çıkardık. Yani sürünün içinden çektik onları. Onlar içindeydi. Burada da 66 tane ölümüz var. Tüm bak bak.
Kulaktan delmiş o hale.
Çok yazık olmuş.
Tabii canım deler o.
Hiç de yaşamadı. Vallahi 40 yıllık. Ben babamdan teslim aldım 84. 84'ten bugüne benim birikimim bu.
Evet malum Selim Kılıcıoğlu abimizin koyunlarını doğada yaşayan kurtlar gelmiş telef etmiş. Aşağı yukarı 75-80 tane koyunu telef etmiş. Vatandaşın durumu bu.
Olan bir sene.
Göstereceğiz, herkes görecek yani sonuçta burada böyle bir şey olduğunu.